Bir sabah duyacağız dağların sevincini. Bir sabah yemyeşil kırların narin çiçekleri açacak. Saracak tüm çimeni, yeşili. Eriyecek karlar doruklarından akıp dağların karışacak nehire, nehirler denize. Bir sabah her dilden çocuk gelip bir araya uyandıracaklar güneşi. Saracak günün kızıl rengi tüm evreni. Çocuklar her dinden gelip bir araya, birlikte bir sabah kuşluk vaktinde seslendirecekler insanlığın hüzün kokmayan türküsünü. Tüm kuşlar selama duracak mavinin atlasına, çırpıp kanatlarını uçacaklar özgürce, kafessiz, vurgunsuz. Bir sabah çınlayacak kulaklarımız gürül gürül bir suyun sesiyle ve de çocuk gülüşleriyle. Kaşları çatılmadan gözleri kaygısız gülecek çocuklar, yayılacak gülüşleri, silip kederi. Bir sabah baharı kucaklayacağız tüm dünya çocuklarıyla birlikte. Bir sabah, sabah aydınlığında. Sevgi Erol Öcal, 24 Ocak 2022.